Muhakkak yani Suriye'deki gelişmelerle bunu birlikte okumak gerekiyor ve tamamen ilintili. Malum P K K'ya yakın ve onu destekleyen unsurlar şöyle bir propaganda yapıyorlar. Türkiye Kürtlere karşı Türk Kürtlerin kazanımlarına yönelik bir harekat planlaması yapıyor. Güvenli bölgede amaç aslında Kürt bölgelerini elimine etmek vesaire bir propaganda inşa edilmeye çalışılıyor. Şimdi Türkiye ise bunun böyle olmadığını, tam tersi bir tez ortaya koyarken bir anda e, Türk ordusuna mensup işte oradaki askerlerle bölgedeki yaşayan Dohuk'taki Kürtleri karşı karşıya getirmeye yönelik bir provokasyon olduğu anlaşılıyor. O bölgede P K K'ya yakın bazı aşiretlerin de içerisinde yer aldığı, P K K unsurlarının doğrudan yer aldığı bir mobilizasyonla Türk askeri karargahına kadar insanlar bir şekilde kışkırtılarak getiriliyor ve burada Türk askeriyle karşı karşıya bırakılmak isteniyor.
Evet.
Tabii e, orada işte ölümlerin yaşanması ve Türk askerinin Dohuk'ta Kürtleri katlettiğine yönelik bir uluslararası imaj oluşturmak ve bu bağlamda da Suriye'deki işte bu A B D ile yürütülen görüşmelerde de Türkiye'nin diğer ülkelerle olan görüşmelerinde ve olası güvenli bölge oluşturmak için atacağı adımları engellemeye yönelik, Türkiye'yi zor durumda bırakmaya yönelik bir hamle olacak.
Şimdi e, e, lütfen
Ben şöyle bitireyim isterseniz analizimi. P K K için tabii P K K'nın geçmişine baktığımızda muktesebatını benzer sabıkaları çok daha fazla işlediğini de görüyoruz. İşte Türkiye'deki Hendek kalkışmasında sivilleri canlı kalkan olarak kullandı.
sivillere örnek.
Afrin'de Zeytin Dalı Harekatı'na karşı Afrinlilerin bölgeyi terk etmesini nasıl engellediğini Türkiye İHA görüntüleriyle canlı yayında tüm dünya kamuoyuna sundu. Şimdi de güvenli bölge Türkiye'nin oluşturmak istediği işte bu Aynul Arap'tan Resulayn'a, Tel Abyad'a, Maliki'ye kadar uzanan hatta e, meskun mahallelerde sivilleri de canlı kalkan olarak kullanacak şekilde bir P K K'nın asimetrik bir hazırlık yaptığını biliyoruz.
Ben şunu anlıyorum.
Yani bunların hepsini birlikte değerlendirmek gerekiyor.
Sizin e,